Bu içerikte çok özel bir konu hakkında konuşacağız. Etkin karar verme. Daha spesifik olarak hayatınızda nasıl daha etkin bir karar verebileceğinizi ve daha erken harekete geçmeye nasıl başlayacağınızdan bahsedeceğiz. Bir süredir hayattan istediğinizi elde etmek için hedefler belirlemiş ve plan yapmış olabilirsiniz. Ancak bir kararı etkin kılan nedir? Verdiğiniz kararı veya tasarladığınız planın gerçekten doğru olup olmadığını nasıl bilebiliriz? Bu süreçte düşünme sürecini engelleyen ve daha başlamadan yolumuzu engelleyecek konular neler, nasıl tespit edebiliriz? İşte tam bu noktada etkin karar vermenin önemini daha iyi anlıyoruz. Etkin karar vermek için 10 ipucu. Hedeflerinize ulaşma yolunda harekete geçmek için ve etkin karar vermek için bu 10 tekniği mutlaka uygulayın. Aynı zamanda enstitüde etkin karar verme teknikleri eğitimine mutlaka katılın. Hayatınızda bir dönüm noktası olacak. Gelelim etkin karar vermek için ipuçlarına. 1. Net bir karar verin. Hedeflerinize ulaşmak ve kararlarınızdan emin olabilmek için önce bitiş noktasından başlayın. Tüm ihtimalleri düşünün. Bu planın ve kararın nelerden oluştuğunu belirlemeden önce sonucunu düşünün. 2. Bir eylem planı hazırlayın. Karar verdiğiniz plan veya hedef her neyse bunun düzgün ve yolunda gidebilmesi için istenen sonuca ulaşmanıza yardımcı olacak belirli eylemleri içermesi gerekiyor. Mesela vejetaryen olmaya karar verdiyseniz ne yediğinizi ve neden bu yaşam tarzını seçtiğinizi araştırın ve neler yapacağınız konusunda bir eylem planı oluşturun. 3. Zamana dayalı kararlar verin. Kısa süreli kararlar vermek uzun vadede başarı ve mutluluk getiriyor. O yüzden büyük çerçeveye ulaşabilmek için daha kısa vadeli ve ulaşılabilir kararlar verin. Mesela yine önceki vejetaryen olmak kararını ele alacak olursak, bir anda vejetaryen olmak yerine bir zaman aralığında bunu yavaş yavaş sürdürebilirsiniz. 4. Bir geri bildirim mekanizması oluşturun. Bu noktada etkili bir karar verebilmenin en önemli yöntemi geri bildirim mekanizması oluşturmaktır. Geri bildirim karar verdiğiniz hedefinize ne kadar ulaştığınızı ve planlamanın ne kadar etkin olduğu konusunda bir görüş elde etmenizi sağlar. 5. Karar haritası oluşturun. Etkin karar vermenin en etkili yollarından biri de bir karar haritası oluşturmaktır. Bu karar haritasında adımları teker teker belirlersiniz. Bu bir temel algoritma yeteneğidir. Kararlarınızın haritasını oluşturduktan sonra olumlu veya olumsuz olan tüm durumları gözden geçirin. 6. Küçük değişiklikler yapın. Bir karar verdiniz, her şey harika gidiyor ancak bu kararınızda bazı uyumsuz kısımlar ortaya çıkmış olabilir. O halde ufak değişiklikler yaparak hareket planınızı değiştirmelisiniz. Yoksa kararınızın etkinliği azalacaktır. 7. B planı oluşturun. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Ancak verdiğiniz kararda mutsuz olma ihtimalinizi de göze almalısınız. Bunu devam ettirmek yerine bir B planınız muhakkak olsun. Böylece etkin bir karar verme yolunda doğru adımları atacaksınız. 8. Olasılıkları gözden geçirin.
Etkin bir karar verirken tüm olasılıklara sonuçlar kadar dikkat etmek gerekiyor. Tüm olasılıkları değerlendirip en doğrusunu seçmek için üzerinde iyice düşünün. 9. Arkadaşlarınıza ve tanıdıklarınıza danışın. Etkin karar vermede elbette başkalarının kararlarıyla hareket etmek yok. Sadece bazen verdiğimiz kararların ne getireceğini tecrübesiz olduğumuz için fark etmeyebiliriz. Ancak bu yoldan geçen birileri olmuş olabilir. Bu noktada etkin karar verebilmek için etkin düşünmek ve objektif olmak gerekiyor. Başkalarının düşüncelerinden objektif bir çerçeve çizmek için yararlanın. 10. Etkin karar verme tekniklerinden faydalanın. İnsanların düşüncelerinde ve kararlarında aynı şekilde bir işletmede olduğu gibi hiyerarşi bulunur. İşletmelerde karar verme tekniklerini hayatınızda uygulayabilirsiniz. Bunlardan bazıları altı şapkalı düşünme tekniği, balık kılçığı, beyin fırtınası, 5M 1K yöntemidir. Bir de enstitüde yer alan etkin karar verme teknikleri eğitimi bulunuyor. Bu eğitime katılabilir ve uzmanından ayrıntılı bir şekilde öğrenebilirsiniz. En etkin kararı verebilmek için kesinlikle uzmanından öğrenin.